Dukstar şeker göndermiş. Teşekkürler Dukstar. Ne diyor? Uyuşmazlık belirlenmemek için bütün, bütün pasaport dikkatlice kontrol edin. Tutarsızlık bulunan kişilere geri çevirin. Kabine denetleme modülü eklenmiştir. Pasaport bulunan yabancılar da giriş yapabilir. Ha, öyle mi bakayım? Gel. Şunu sayfaya çevir. Belge süresi geçmiş olmamalı. Ha, buna bakacağım. Bir pasaport gerekti. Ver bakayım pasaport. Ne haber? Bakayım sen misin bu? Biri uyuşuyor, tamam. Yani bu bu yabancı şey federasyon bu girebilir ya. Bu tarih sen gir. Pasaportu var, tamam. Gel bakayım. Sen kimden neredesin? Son kullanma tarihi ne zaman? Heh, belirlendi. Vallahi süresi dolmuş. Tabii dolacak abicim. Ne olmuş? Sen buna ilgilenmiyorsun. Son gün gelmişsin bana vıdı vıdı yapıyorsun. Pasaport süresi dolmuş. Benim bilgim yok diyorsun. Kapıya kadar gel gümrükte, ondan sonra içeri girme. Hadi git lan. Seninle uğraşacağız. Uyuşmazlık yok, tamam. Yavrum. Sen gir. Zaten bizdensin sen ya. Nasıl lan? Geçersiz yaşayan şehir mi? What the fuck? Abi bizim ülkedeydi o. Ya bırak ya, geçersiz gel. Bunda bunu mu kontrol ediyorum? Nasıl geçersiz şehir ya? Allah'ım yarabbim. Son kullanma tarihi bu. İşte veri uyuşuyor. Al lan. Ey. Çık. Nihayet mi? Ağzını yüzünü kırarım lan senin. Ceza elim zaten seni. Yakla. Ay yine mi bağırdım ya? Boşluk çıl. Tamam çıldırmıyorum. Tamam. Çıl, çıl bulmuyorum ben. Son kullanma yani. Bir dakika, son kullanma tarihi. Geri etti beni ya bu pasaport işi.
Bir dakika. Ee, yer diyor. Yeri nasıl ben şey yapacağım ya? Yer yok ki. Geçmiş olma mı? Tamam geçmiyor. Gel. Onca saat bak. Ya al şunu. Masadan alamıyor sanki. Üzerine açacağım illa ki. Chat'e baksan keşke yer için. No comment mi? Şeyler, el kitapları kontrol. El kitapları mı? Tamam işte. Ha. Burada mı kontrol? Ulan, aa bacım pardon. Sen girebilirsin ya bacım. O ne diyor? Pasaport işte şunu geç. Bak burada bir şey tıklayamıyorum abi. Doğum tarihiyle şunu tıklayacağım. Eli uyuşuyor. Bitti. Kadınsın. Kadın işte. Hatta gece kulübünde mi çalışıyor artık? Niyeyse o kartı ver ona. Selam tekrar. Hoş geldiniz. Oo merhaba. Dur lan pasaport. Pasaport. Son kullanma tarihi bu uyuşuyor mu? Hay Allah uyuşuyormuş. Aa, ne oldu? Kaçıyor içeri giriyor. Ya şu işimi yapayım ya. Şu işimi yapayım ya. Vallahi şu işimi yapayım ya. Of of. Biri üşüyor mu? Vallahi işimi yapayım ya. Aa, ah ya. Şunu kabul edecektik ya. Gitti ya. İşimi yapıyordum şunu. Geç hadi geç. Aa, Himawari burada, Himawari buradaymış ya. İlaç o işte ısınma ve yiyecek. Ee, şimdi hastalarsa açsa soğuk. Tamam, bunu vereyim kırk olsun tamam mı? Bak şimdi. Ee, ilaça oğul veriyorum. Tamam, kiraya veriyorum. kırk. Tamam. Kayınvalide öldüreceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Rahat olun. Kayınvalide öldüreceğim ben şimdi. Bir saniye. Kayınvalide öldüreceğiz. O işi hallederiz biz ya. Kayınvalide öldüm tamam. Devam. Gel bakayım. Gel bakayım. Şimdi ne istedi ki lan benden? İş belgesi vermeden önce bilgini doğrulayın. Ee, bilet bulunmalı. Bileti ver lan. Ha tamam. Bilet buradaymış.
Ha. Bununla uyuşuyor mu acaba? Yabancı biletine ihtiyacı var. Tam bileti var işte çocuğun. Bununla uyuşuyor mu? Uyuşuyor. Peki erkek misin lan? Tamam, bunun bir şey yok ya. Gel. Al lan biletini. Hadi görüşürüz içeride. Şişko. Pardon, yine bir şey dedim ya. Pis boşluk seni. Ne yaptım ben Global Track ya? Ne yaptım? Ahmet büyük harflerle yazma. Bak. Büyük harflerle yazma arkadaşlar. Aa. Tuna abinin yayını olduğunu öğren öğrenmesi için insanların ne yapması lazım? Sosyal ağlara bakması lazım. Mesela benim ünlem Facebook, ünlem Twitter. Ee, bunları bunları takip etmeniz lazım. Uyuşmazlık belirlendi. Ver şu kartı. E ver işte. Niye? Allah'ım yarabbim, karıya bak ya. Manyak. Veri uyuşuyor. Tamam. Bu belgele gel. Birisinin yayını olup olmadığını kişinin kendi hesabında öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Gel sıradaki. Ünlem Twitter. Twitter ya, yapma Twitter ya. Ünlem Facebook, ünlem Twitter. Aa bacım ne haber? Gözlüklü de neyse. Neyse. Neyse hadi neyse. Bir şey demiyorum. seksen iki. Son kullanma, onunla uyuşmaması lazım. Alakalı değil. Veri uyuşuyor. Tamam. Ee, geçmemiş olması lazım. Şu. Hadi görüşürüz. Gece geleceğim ben. Telefon kaç? bir sıfır altı üç üç dört, tamam, ararım ben seni. Görüşürüz, görüşürüz bebe. Dur bakayım, gel sen bakayım. Bu da yaşlı amca. Aa bu, bu resimdeki buna uymuyor bence. Uyuyor mu lan? Saçlar değişmiş diyor. Aha! Pasaportun süresi geçmiş. Hata ve mata yok abicim. Ben hatayı burada yapmıyorum işte. Hata yok. Evdekiler aç susuz. Hadi lan. Çık şöyle. Hataymış. Boşluktan C S varsa değil mi? On C S'yi yükleyeceğim ben. Daha yüklemedim, indireceğim ben biraz sonra C S'yi. Counter oynarız belki. Gel bakalım. Kadın mı lan? Kadın valla. Bakayım. Bir uyuşuyor. Ari uyuşuyor. Ari uyuşuyor mu? Valla uyuşuyor. İsmi yok bunların. İşte bilmem ne. Hmm, tamam. Tamam, bu uyuşuyor ya. Bunu al.
Katmer mi? Katmer var mı? Oh shit. Bir dakika. Duktator. Duktator. Uzun zamandan sonra bir ses geldi bana. Duktator'dan. Ama ben kaçırdım galiba onu. Kaçırdım. Duktator ne yazmıştın ya? Ee, Duckling Duk diye okuşan okusam bile sana yeni gitar aldım. Güle güle çal diye. Duktator Tator. Duk- Bak yine yanlış okudum ya. İnanamıyorum. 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 Bana kendime inanamıyorum şu an ya. Adam, dur bir dakika. Adamın ismini okuyacağım. Bir saniye arkadaşlar. Adamın ismini okuyacağım. Bir saniye. Duktator. Duktator. Duck Tator. Ördek değil değil mi? Duck. Yok pardon pardon. Duk. Ya, ya adamın ismini okuyamadım ya. Çok özür dilerim ya. Hoş geldin gitar için, solo için teşekkürler. O ne ya? Ah benim surat var ya. Boşluk sattı. Sattım diktatör seni ya. Bak işte. Yaptım ya. Vallahi. Şu emotion'la. Vallahi gitti. Vereyim şu emotion'da. Hoş geldin. Dur. Ne oldu lan? Sıradaki. Gece kulübüne girmiyorum lan. Şuna da girmiyorum. Kurallar. Pasaport. Giriş belgesi izni. Doğum süresi geçmiş olmamalı. Uyuşmazlık belirt. Belirteceğim ben sana şimdi dur. Aha işte şey geçmiş. Birdeki tarihi yanlış. Öyle mi? Herhalde öyle mi diye. Bir de soru soruyor bana. Sen o zaman öyle mi ha? Aa öyle değil böyle. Aa, al işte lan. Böyle ha. Git lan dışarı. Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşlar gülleri alayım gülleri. Yavaştan. Veri uyuşuyor. Kullanma tarihi. Veri uyuşuyor. Maşallah. Ee, sen bu musun lan bacım? Vallahi veri uyuşuyor. Kadın mı lan bu? Kadınları bence. Bunu al. Ee, hadi. Çok fazla içeride şey yapma. Pasaport ver. Pasaport. Pasaport? Yes, pasaport. Ne demek ne gerek var? Pasaportunu görmek lazım. Pasaportu ver. Pasaportu. Teker geleceğim. Tek tek. Teker gelme bir daha. Sakın sen gelme. Pasaportsuz herif geri gelmeye çalışıyor ya. İçeri girecek. Nereye gidiyorsun sen? Belgeni alayım canım. Sağ ol.
bin dokuz yüz seksen üç. Biri uyuşuyor. seksen iki on, on bir on beş. Bu da uyuşuyormuş. Ee, peki senin ee, şey bakayım Thomas. Bence aha vallahi resmi yakaladım ya Thomas. Sorgula Thomas. Görünüşünüz fotoğrafta farklı. Ameliyat geçirdim. Ne, nereden geçirdin? Aa, ne yani kusura bakma ya. Ben kabul ederim ameliyat geçirmişim. Ben nereden bileceğim? E git. Kabul etmem onu. Vallahi kabul etmem. Dur bakayım. Tarihi ver. O bir daha gelmez inşallah. Bu, bu resimdeki uyuyor mu? Bir şey. Kadın mısın? Nasıl kadın lan bu? Ben de şüphelendim lan. Kadın yazıyormuş. Kadın mısınız? Pasaporta doğru yazıyor. Nasıl pasaporta doğru yazıyor? Ben almam bunu. Almıyorum arkadaşlar. Almıyorum. Vallahi pasaporttakine güvenmiyorum. Almadım. Git lan içeri. İnşallah doğru yapmışımdır. Ceza yemedim değil mi? Ceza yok. Yuppi ya, ceza yemedim lan. Arançe dört tane şeker göndermiş. Teşekkür ederim Arançe, hoş geldin. Oo, herkes rütbe atlamış. Kerem hoş geldin ya. Dur para biriktiriyoruz. Kaynana öldü mü lan? Kaynana hala yaşıyor ya. Dur şimdi arkadaşlar bakın şöyle yapıyoruz. Isınma ve yiyecek yapmıyoruz. Çünkü ısınma ve yiyecek sorun yok, tamam mı? Aç da olan yok. Para biriktiriyoruz, tamam mı? Bir de böyle deneyelim, tamam mı? Dur bakayım ben şöyle yavaştan şuraya geçeyim. Ee,
Channel switched.
bir şey olduğu zaman yazarlar. Okey to. Gel. Ne oldu lan? Ne istiyorsun? Yabancı geçer bilet girişi izni bulunması gerektiği giriş biletinin artık yeterli değildir. Ee ne istiyorsunuz? Kural kitabının belgenin detayları sunacak bir bölüm eklenmiş. Lütfen kontrol edin. Uyuşmazlık olan bütün geri, geri çevirin. Oldu, okey. Görüşürüz. Gel bakayım ne bilgisiymiş. Ee, yabancı giriş izni lazımmış. Bakayım. Bu mu? Ee, Böyle uyuşuyor. Tamam, varmış. Ha, süresinin geçmemiş olması lazım. Tamam, bakayım süresine. Pasaportun süresi. O da uyuşuyor. Resimdeki abi sen misin lan? Resimdeki abi erkek lan bu. Harbiden erkekmiş. Ee, pasaport numarası bunun uyuşuyor musun? Peter misin lan sen ismi? Peter. E, uyuşuyor. Tamam. Hadi görüşürüz. Peter kendine iyi bak. Peter görüşürüz. Papers, Please. Ben doğru yazıyorum herhalde, bilmiyorum. Bayan adı, kadının ismi nasıl yani? Ha. Dur. Erkek mi? Don şey son kullanma tarihine bak. Biri uyuşuyor. Şu andaki son kullanma bak. Aa, yabancıların izni kartı bulunmalı. Tamam. Ee, ne oldu? Çalışması isim tutuyor. İs- resimdeki sen misin lan? Evet sensin. Erkek misin? Evet erkeksin. O zaman bir dakika. C M bilmem ne. Şunla şu uyuşuyor mu? O da uyuşuyormuş. Evet. Gönder. Brian'ı bayan diye okuyan adam. Elevya! Bana gül gönderdi. Elevya teşekkür ederim gül için ya. Mesaj yazdım mı onu görmem lazım tabii. Hadi bakayım. İyi yayınlar demiş. Elevya teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Bu adam tipini sevmedim ben ya. Bir dakika. Ama son kullanma tarihi ee, son kullanma tarihi uyuşuyor. Pasaport ee, bir dakika. Şunla şu. Ha, nerede? Belge nerede? Belge. İş izni alabilir miyim? Bilet olmuyor artık. Geçmeni izin olmaz o iş. Olmaz. Hadi görüşürüz. Olmaz. Teşekkürler Levye bu arada gül için. Bir dakika. Lan git. Git dışarı. Çık dışarı. Yok sen değil Levye. Adamı dedim. Lan çıksana, hala benimle tartışıyorsun. Pasaporttaki ne dedim ben ya? Green Ponex'ten tek tek şeker geliyor. Bu, bu değil ya. Bu resimdeki bak uyuşmuyor bence. Sakalını kesmiş abi. Kesinlikle belli zaten. Size benzemiyor. Ne desem bilemiyorum. Oradaki benim. Parmak izi ver. Ver lan parmak izi. Pardon. Parmak izini şöyle ver. Ver bakayım karşılaştıralım. Adamın parmak izleri ve bildiği ikinci kayıtları eşleşmelidir. Biri uyuşuyor dedi. İsim? Ha, biri uyuşuyor. Bir dakika. Ee, şunla Uyuşuyor. İsimler uyuşuyor. Tamam. O zaman bu olabilir. Ee, seri numarası tutuyor mu? Seri numarası. Ah, seri numarası. Yavrum. Seri numarası erkek tutuyor. Hadi bunu alayım. Alıyorum bunu ha. Bir dakika. Son kullanma tarihine bakalım. Son kullanma. Bir uyuşuyor. Şu tarih. O da uyuşuyor. Hay Allah. Hadi geçir. Bir şey demediniz değil mi lan? Ceza yemeyeyim be yavrum. Be ceza yemeyeyim. O kadar sordum. Vallahi yemedik. Hmm. Kaç ay? Altı ay. Bakayım. Sen misin lan teyzem? Vallahi sen misin teyzem? Numaralar tutuyor mu? Pasaport numarası tutuyor yavrum benim be. Son kullanma tarihi ne durumda teyzeciğim? Ki şuradaki. Aha. Ah teyzem ah. Lütfen geçmeme izin ver. Oğlum bekle. Aa. Öyle iş yok. Öyle iş yok. Belgeni tamamla gel. Bizimkiler de bak kaynananı öldürebilirim ama. Bizim de oğlan evde aç. Ne haber? İki gün mü kalacaksın? İki günlük buraya mı geldin lan? Kadın erkek bu ne biçim saç? Arkada bir... Hadi canım, bu resim buna uyuyor mu? Oha! Bayağı tebrik ederim o zaman. Bayağı tebrik ederim. Pasaport numarası uyuyor mu bari? Bu da uyuşuyormuş. İsim Markova. Markova neredesin? Biri uyuşuyor. Markova ile ee, uyuşuyormuş. Maşallah. Topuz var lan saçın arkasında. Nasıl uyuşuyor ben onu anlamadım hiç. Biri uyuşuyor. İyi tamam o zaman. Geç. Çok enteresan birisini içeri soktum şimdi. Selamünaleyküm. <laughs> Selamlar hack diyeyim ben ya. Andro hack. Gel lan pasaport ver. Ağzı niye açık lan bu da açıkmış gibi duruyor ya da. Pasaport numarası yavrum. Bir dakika o değil. seksen ee, seksen iki. Peki bu seksen dört son kullanma bayağı uzun. Erkek misin lan sen? Sakalla uyuşuyormuş hay Allah erkekmiş. İsimler tutuyor mu? Aha işte isimler tutmuyor. Birden fazla isim var. Parmak izi ver. Ver lan parmak izini. Doldur şunu. Bir dakika, yavaş yavaş bu işi çözüyorum ben ya. Bir uyuşuyor tamam. Bu isimle şu isim uyuşuyor mu? O da uyuşuyor. Bir dakika. Şununla uyuşuyor mu? Bilinen başka ismi yok. İkinci isim yok. Aha ikinci adın ismi yok. Uyuşmazlık belirlendi. Bu isimle uyuşmuyor. İsmini değiştirmiştim. E değiştirdin. Bende yok ama kayıt. Kayıtta yok. Vallahi yok. Reddet reddet. Çaktırmayın arkadaşlar. İsimle uyuşmuyor. Bunu ben almam. Ben, ben bunu almam.
Bam bam! Bir şeker göndermiş. Merhaba bam bam. Lan gel. Ne yapıyorsun lan? Bu ne? Bu ne lan? Bu ne abi? Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Ya git. Resmi çizmiş ya. Lan oğlum uyuz. De geleceğim dedi bir daha. Pel perteli perteli. Pel perteli efendim. Bu ne lan? Ha, bu yerli seksen yedi kilo. Bu kilosuna bakayım da. Resimdeki abi uyuyor mu? Şununla uyuşuyor musun peki? Uyuşuyor. Erkekmiş ya. Son kullanma tarihi ne durumda? Hmm. Doğum tarihin. Buradaki doğum tarihi buna uyuyor mu? Uyuyormuş lan. Vallahi uyuyormuş adam. Yes per. O da uyuyor da. Aa, onunla uyuşuyor galiba. Bu bölgenin ismi alakalı değil, tamam. Ş- K var mı? Yok. Bunu alıyorum ya. Gel. Gir koçum gir sen. Herkes gitti zaten. Son dakika ceza yemeyelim ya. Son dakika ceza yemeyeyim ya. Son dakika. Ya! Son kimlik kartı geçersiz bölge. Nasıl geçersiz bölge ya? Son dakika kartı yedik. Boş gidiyoruz. Bu ya. Soğuk. Ee, ilaç. Oğula ilaç tamam. Isınma falan. Tamam.